Arabanın anahtarı.
O sırada e, bilinçsiz bir şekilde elektrikler gittiği için telefonumu açtım. Telefonumu açınca da kamera devreye girmiş. Yani bir şekilde bilinçsiz bir şekilde kayıt almaya başladım.
Alamadım. Çıkın, çıkın. Çık. Merve sakin ol. Merve sakin ol. Ah. Kapısı, kapılar açılmıyor.
Yani merdivenler gerçekten çok kötü durumdaydı. İşte banyolar düşmüş, insanlar kurtulmaya çalışıyor, kapılara tekme vuruyor, çelik kapılar askıda kalıyor.
Kapıya da bir vur. Allah'ım ya.
İlk yani bu evden kurtuluşumuz yok dedik zaten. Hani binanın yıkılmasını bekledik resmen e, şeyle yatak odasına, yatakların altına falan girdik hep.
Nerede? Bismillah. Dur adamın telefonu. Alamadım. Çıkın, çıkın. Çık. Merve sakin ol. Merve sakin ol.
Enes ve Merve Güneş kardeşler depreme Gaziantep Nurdağı'ndaki evlerinde yakalandılar. Enes Güneş o elektrikler kesildiğinde cep telefonunun flaşını yakmak istedi önünü görebilmek için, ancak flaşla birlikte cep telefonunun kamerasını da açmıştı ve yaşadıkları korku dolu anları an ve an telefona kaydettiler.
Oğlum millet kurtulamıyor. Annemle babam nerede?
Deprem yılan gibi geliyordu. Üstten sanki kaynar su kaynıyormuş gibi fokur fokur geliyordu. Binalar bir sağa gidiyordu, bir sola geliyordu, tırlar olsun falan. Çok kötü durumdaydık yani.
Allah'ım. Yenge dur.
Çok tuhaf hissettik tabii, korktuk ama evden çıkana kadar deprem olduğunu bilmedik yani. Aşağı indiğimizde fark ettik deprem olduğunu.
Neyse, öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hatırlıyor musun o geceyi?
Tabii ki hatırlıyorum. Yani aklımıza kazanmayacak bir geceydi.
E, uyuyor muydunuz, ayakta mıydın?
Yok, ayaktaydık hepimiz.
Ne yapıyordunuz? Nasıl bir anda başladı? Ne hissettiniz?
Yani normal hep beraber normal bir şekilde oturuyorduk, konuşuyorduk, odamızdaydık. Birden avizeler falan hani duvarlar dökülmeye başladı. Birden sarsıntı başladı. Başta korktuk, hani biz zaten takılı kaldık. Abimgildeydik, abim başka odadaydı. Hani geçer sandık. Ondan sonra bir şekilde yatak odasına geçtik hep beraber. Yatakların altına falan kendimizi korumaya aldık kafamızı. Yani orada bir yaklaşık otuz otuz beş saniye durmasını bekledik ikinci dalgaya gelene kadar.
Bu ne? Nerede gel? Tamam sakin ol. Tamam gel çıkın şunu. Açın ayağını. Ayağını giy şunu. Ayağını giy şunu. Çabuk. Nerede geç? Abi tut tut abi.
Biz de aşağı inelim dedik. Aşağı inmeye başladık. O sırada e, bilinçsiz bir şekilde elektrikler gittiği için telefonumu açtım. Telefonumu açınca da kamera devreye girmiş. Yani bir şekilde bilinçsiz bir şekilde kayıt almaya başladım.
Yunus abi. Abi gel kurbanım. Beni. Yenge.
Aşağı inerken hani merdivenler gerçekten çok kötü durumdaydı. İşte banyolar düşmüş, insanlar kurtulmaya çalışıyor, kapılara tekme vuruyor, çelik kapılar askıda kalıyor. Yani açılmıyor birçok kapı. Bir şekilde üçüncü kattan aşağı inmeyi başardık merdivenlerden, sağlamdı. Aşağı indiğimizde başta kapı açılmadı, giriş kapısı, ana kapı. Ana kapıyı yine bir şekilde açtık.
Allah'ım. Yenge dur.
Aşağı indiğimizde zaten binaların duvarları patlamış hep dördüncü, beşinci katlardan. Hep arabaların altına girmiş, arabalar enkaz altında kalmış. Biraz daha ilerledik, boş araziye doğru ilerledik. Bir işte insanlara baktık. İlk inen zaten bizdik kendi binamızda. Yani etrafımda şöyle baktığımızda birçoğu bina yıkılmaya başlıyor, deprem başlıyordu. Ondan sonra ileriye ayrı evde olduğumuz için babamın yanına gitmeye başladık. Deprem yılan gibi geliyordu. Üstten sanki kaynar su kaynıyormuş gibi fokur fokur geliyordu. Binalar bir sağa gidiyordu, bir sola geliyordu, tırlar olsun falan. Çok kötü durumdaydık yani.
Sen o akşam deprem o sarsıntı başladığında e, flaşı mı açmaya çalıştın telefon?
Başta flaşı açmaya çalıştım. Hani o heyecanla artık nasıl olduysa kayda girmiş otomatik olarak. O da kayda girince de karanlık ışık olmadığından dolayı büyük ihtimal kayıtta flaşı açmış telefonda. O yüzden kayıt devam etmiş bir şekilde.
Şimdi Merve sen e, depremin ne olduğunu biliyor muydun?
Yok, aşağı inince anladık yani böyle e, ilk evin içinde biz böyle farklı sohbetler, hani korku şey korkunç şeylerden konuşuyorduk. Aşağı indiğimizde deprem olduğunu anladık.
Gel. Alamadım. Çıkın, çıkın. Çık. Merve sakin ol. Merve sakin ol. Ah. Kapısı, kapılar açılmıyor.
Yani böyle çok tuhaf hissettik tabii, korktuk ama evden çıkana kadar deprem olduğunu bilmedik yani. Aşağı indiğimizde fark ettik deprem olduğunu. Zaten ilk başta sanki sadece bizim binada oluyormuş gibi, hani korkunç şeylerden de konuştuğumuz için sanki tek bizim binaya, hatta tek bizim eve, bizim kata yapılıyormuş gibi böyle korkuttular falan sandık. Aşağı indiğimizde deprem olduğunu anladık zaten. İlk yani bu evden kurtuluşumuz yok dedik zaten. Hani binanın yıkılmasını bekledik resmen, e, şeyle yatak odasına, yatakların altına falan girdik hep. Ondan sonra bir şekilde çıktık zaten.